İyi akşamlar dostlar. Borsa da pozitifti. Benim portföyüm de pozitifti bugün ama borsa biraz daha fazla pozitifti gibi geliyor. Çünkü ben bugün e, dünküne göre artışım var. yüz on altı bin lirayla yüz on, yüz on altı binden yüz on yedi bin küsüre geldim. Borsa e, yüzde bir nokta seksen bir artış sergiledi. Benim portföyüm sıfır nokta elli beş. Yani zararda değiliz ama e, borsa bizden biraz daha hızlı gitti. Şimdi portföyümü genel olarak inceleyelim hemen. Dostlar, portföyüm bugün bayağı bir hareketsizdi. Sadece son dakikalarda Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bir hareket gördüm. yüzde dokuz virgül on altı günlük kar marjı sağladı ama benim portföyümde yüzde beş virgül altmış dört. Hani satmaya bile fırsat bulamadım. Son üç dört dakikada olan bir olay. Büyük ihtimalle yarın bunu elden çıkarırım. Yani eğer ki biraz daha artarsa, beş, yüzde beşin altına düşmezse benim için çok şey değil. Yani yüzde beşin üzeri olması benim için kafidir. ona kadar da gelirse gün içerisinde Allah bereket versin. Ha, satarsam ne yapacağım? Satarsam e, Selva'ya ve Ersu'ya girmeyi düşünüyorum ki burada e, daha önce de anlattım ben size. E, benim aldığım tüm hisseler düşük olanların da düşenlerinden alıyorum. Selva Ersu zaten e, grafiklere bakarız biraz sonra. Büyük ihtimal e, gözü toprağa gören hisseler, yani düşen hisse icat etmişler gibi olmuş biraz. E, üç yüz dört lira elli altı kuruş para bağlamışım ki Allah'tan fazla para bağlamadım. Dün aldım bunu dokuz virgül elli yedi maliyette. Şu anda e, toplam zararım yüzde on bir virgül elli dokuz. Eğer ki yarın otuz altının üzerine yetmiş iki lot daha aldığım zaman bu zarar e, şey düşecektir. yüzde üç buçuğa falan düşecektir. Hani en de sonunda bir sıçrama yapacak ama ben biraz daha Selva'da beklerim diye tahmin ediyorum. Grafikten şimdi anlatacağım. E, Ersu'da benzer şekilde ve İ D H. İ D H'e biraz fazla yüklenmeyeceğim. Çünkü İ D H'da yaklaşık bir üç beş milyar para bağlamam lazım buna. Arkasından da Jonse'ye. Ee, onun dışında e, bugün hani genel olarak da çok e, benim için yavaş geçen bir yerde. E, hatta hafiften pozitif olduk ama borsa kadar artıya geçen bir durum söz konusu değil. Şimdi e, grafikleri hemen inceleyelim. E, ne inceleyeceğiz? Bir Selva Dobur, e, C, pardon yanlış söyledim. Selva, Ersu ve İ D H en çok değer kaybeden hisselerim. Bir de e, Ata Gayrimenkul'e bakmak istiyorum. Ata Gayrimenkul ve Uşak'a e, ne olur ne olabilir diye. Onun dışında vakit bulursam birkaç tane daha hisse değerlendireceğim. Yani alıp almayacağıma karar vermek için. Şimdi grafiklere geçelim. İlk bakacağım hisse şu anda Selva. Selva hani tam şey e, deyime yakışıyor. Düşen hisse icat etmişler var ya. Tam oradan aynı yakışan bir hisse bu. Yani on sekiz liradan on liraya soluksuz düşüş. Hatta dokuz liraya soluksuz düşüş. Ondan sonra e, bir artış gibi gösterip ayı piyasasına girmiş gibi gösterip ondan sonra langırt diye, pardon, boğa piyasasına girmiş gibi gösterip ayı piyasasına tekrar veriyorlar. Ha burada e, hacimde de bir artış var. Düşerken biraz sıkıntı olacak gibi duruyor. E, grafikte de herhangi bir e, olumlu bir taraf gözükmüyor. Ama hani dediğim gibi ben düşenin düşenin düşüğünü alacağımdan dolayı zaten düşmüş. Biraz daha bekleyip biraz daha düşük alacağım. Mühim olan buraya çok para bağlamamak.
Diğer indikatörlere bakalım hemen. Ee, evet burada boynu zaten bükmüş, aşağı doğru bükmüştü. Ee, biraz daha beklemekte fayda var almak için. Ama kademe kademe almayı düşünüyorum açıkçası. Bir anda yüklemeye kesinlikle düşünmeyin. Diğer indikatörlerde hadi albenisi yok. İkinci e, bakacağımız grafik Ersu'ya bakalım. Ersu'da durum nedir? Ersu bu da mı icat edilen düşen hisselerden bir tanesi mi bakalım. Ersu'da yani Selva'ya göre biraz daha iyi gibi duruyor. Ha, çok mu iyi? Ee, baktığım zaman bir toparlanma belirtisi yok. Şunun altına düşmeyeydi iyiydi de ha şuraya. Yani burada da artık e, yapacak da fazla bir şey yok. Allah'tan dediğim gibi bundan ne kadar almışım Ersu'dan. Allah'tan ki elli lot almışım. O da yüz doksan beş liraya tekabül ediyor. Yani bunu ben longer diye yüzde bire düşürürüm. Yani buradan yaklaşık beş yüz lot bir hisse aldığım zaman yüzde bire düşecekti zaten ki tabii o kadar para bağlamam. Benim amacım e, şey yapmak, düşüğü yakalayıp da e, dibe yakın bir yerde yakalayıp da para kazanmak. Şimdi Ersu'nun diğer grafiklerine bakalım. Ee, evet burada evet şu kırmızının şey mavinin dibe yaklaşması güzel. Hafiften şunun gibi şöyle bir e, sıfıra yakın bir gitmesi gerekiyor. E, ve kırmızıyla buluşması lazım ki belki dip çalışması yapma ihtimali var o arada. E, burada e, trend yönünde herhangi bir e, sıkıntı yok gibi duruyor ama yani düşen anlamda. Burada evet şuradan başlayan bir grafik çizersek ki daha biraz daha var gibi duruyor. Yani Ersu'da biraz bekleyeyim. Yani yüzde üç yüzde beş daha aşağı geçersek bu Selva'da biraz daha fazla olursa bekleyeceğim. Selva'da biraz daha fazla düşer. Çünkü Selva'nın daha dibini oluşturacak herhangi bir etken gözükmüyor. Ersu'da da yüzde üç veya beş daha aşağı düşerse aşağıdaki az önce bahsettiğim Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı artı olanı sattığım zaman oraya doğru yavaş yavaş girmeyi düşünüyorum. Şimdi üçüncü hisse İ D H. İ D H'e bakalım hemen. Bunları ben daha önce de değerlendirdim ama hani şu anda elli tane hisse, elli hisseye yakın olan hisse olduğu için çok da fazla açıkçası evet İ D H e, şuradan çizgiyi çektiğim zaman evet İ D H ufak bir sıçrama yapacaktır gibi duruyor. E, İ D H'a yani çok ciddi bir sıçrama olacağını düşünmüyorum ama yüzde üç yüzde beş benim için yeterli yine. E, İ D H diğerlerine göre üçüne göre biraz daha avantajlı ama tabii onun e, değerini düşürmek için yaklaşık olarak da bir yedi sekiz milyar lira para bağlamak lazım. yüzde üçe yüzde dörde düşürmek için. Bu da hani satabileceğim şu anda elimde sadece Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Diğerlerinin hiçbirini zararına satmam. Peki başka Johnsey'e dün bakmıştık. Türk İlac'a da bakmıştık. Adesse'ye bakmadık dün ama onu daha sonra bakalım. Şimdi Ata Gayrimenkul Yatırım ve Uşak'a bakalım. Bunlar da artıda olan hisselerim. Ata Gayrimenkul ve Uşak'ta ne görüyoruz? Bir hızlıca bir kontrol edelim. Evet burada çok güzel bir sıçrama var. Ee, yani yarın da büyük ihtimalle e, aşağı doğru hafiften salar diye düşünüyorum. Yani derken önümüzdeki hafta içerisinde salar salar salar. Yani dibi oluşturmuş gibi ikili dip yapmış. Hatta belki üçlü dip diyebiliriz ama şu ikili dip daha net gözüküyor. E, hacimde e, çıkışlarda bir artış var gözüküyor. Yani şu bölgeye baktığınız zaman hacimsel olarak bir artış var gibi gözüküyor. Ata Gayrimenkul belki bekleyebilirim diyelim ama yani Burada da evet bir yukarı doğru yön çizilmiş gibi duruyor. Trendde herhangi bir şey var mı? Trend evet. Yukarıda kafasını kaldırmış. Bulutun da bayağı bir oluşturmuş gibi duruyor çizgisini, fark çizgisini. C C I'de de e, aşırı alım bölgesine doğru gitmiş ama ben biraz daha yarın beklerim. Büyük ihtimalle yüzde ona yakın, yani kendi portföyümdeki yüzde on, yüzde on artış yarın beklemiyorum da. Yani olabilir de e, benim için şu yüzde on. Yani buraya yüzde beş gelse, yarın yüzde beş artış olsa benim için yüzde ona tekabül etmekte bu kabaca. Şimdi gelelim Uşak'a da bakalım. Bugünkü işimizi de bitirelim. Uşak'ta ne gözüküyor? Uşak'ta, Uşak'ta hemen bakalım. Uşak'ta da Uşak'ta ciddi bir karım yok ama evet Uşak'ta sanki buradan baktığım zaman bir trend yakalamış gibi duruyor. Kısa vade eğer şurayı geçerse burası kaçmış? bir nokta altmış üç. Yani biraz daha şuraya gelme ihtimali var. bir yetmiş dokuza doğru gelme ihtimali var. Başka bir formasyon görebiliyor muyum? Yani başka da bir formasyon, ciddi bir formasyon göremiyorum. Sadece şurada güzel. Ichimoku'nun olması çok çok güzel. Bir de şu bölgede, gerçi şurada bir düşüş var ama şu bölgede genel bir hacim artışı da bir ilginin olduğunu gösteriyor. Dağınık vaziyette hacim artışı. Burada bak şu hareketi yapmış, şu hareketi yapmış, ikinci şu hareketi yapma ihtimali var. Uşak evet, Uşak'ı biraz bekleteceğim ki zaten bekletmem gerekiyor. Şu anda yüzde bir kârda var. C C I'de de herhangi bir şey yok. Şimdi e, arkadaşlar eğer istediğiniz hisseler varsa e, kendi e, mizacıma değerlendirmeye çalışırım. E, ama şunu bilin ki benim seçtiğim hisseler genelde düşenin düşükleridir. Yani böyle hani normal çok yükselmiş trendi yukarıya doğru giden hisselerden ziyade trendi aşağı gözü mezara bakan hisselerden e, alabileceğim hisse. Çünkü e, diğerlerini e, pek sevmiyorum. Benim tarzım değil. YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın eğer abone olmayanlar varsa. İyi akşamlar diliyorum.